Kardeşlerimiz diyorlar ki İmam-ı Azam tevil etmiyordu. Siz tevil ediyorsunuz. İmam-ı Azam'ın yolundan çıktınız. Kendilerine biz Selefiyiz diyen bazı Müslümanların bu noktada bir iddiası var. Kardeşlerim, Allah Teala senurihim ayatina fil afaki ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak buyuruyor. Yani bu ayet-i kerime bizi afakta ve enfüste Allah Teala bize ayetlerini gösterecek ve biz de oradan hakikate yürüyeceğiz. Kur'an-ı Kerim bizi ayrı bir dünyaya davet ediyor. Ve min ayatihi diyor. Onun ayetlerindendir. Tekvini ayetleri okumaya çağırıyor bizi. Dışarıdakilere, İslam'la tanışmayanlara dini tekvini ayetler üzerinden anlatın diyor. İçeride olanlara da, imanı zayıf olanlara da bu ayetler üzerinden İslam'ın ruhunu aşılayın, onu telkin ediyor. Ama birileri sizi bir tartışmanın içine çekiyor. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum Allah nerededir, yerde midir, gökte midir bunun tartışmasını yaptılar mı? Ve huvallahu fis semavati ve fil ard ayetini ilk onlar duydular. Er-Rahmanu alel arş isteva ayetine de ilk onlar muhatap oldular. Ama demediler ki Allah orada mıdır, burada mıdır? Yani ayetleri anlıyorlardı. Dışarıya İslam'ı anlatıyorlardı. Cihad ediyorlardı. Ama birileri sürekli Müslümanlarla münakaşa ediyor, münazara ediyor. Gelin bunları konuşalım diyor. Ya sokakta dinsizlik hakim olmuş. Biz tekvini ayetler üzerinden Allah'ı anlatalım, Cenab-ı Hakk'ın yolunu anlatalım, imana çağıralım. Bunu diyorsunuz ama yok gel diyor biz bunu konuşalım. Yani bir el bu ümmetin tebliğ ve davetine engel olmak istese bundan daha etkili ne yapabilir? Bakıyorsunuz şimdi bir İslam ülkesi. Bir tarafta Maturidi, Eşari'ler, öte tarafta biz Selefiyiz diye Müslümanlar. Kafirle gidip uğraşmıyorlar. Ya Maturidi, Eşari. Gel Allah nerededir onu tartışalım. Sahabe böyle mi yaptı kardeşim? Gece onlar ibadet ettiler. Gündüz Allah yoluna cihad ettiler. Emri bil maruf, nehy anil münker yaptılar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dini insanlara anlatırken, peygamberler bu davayı anlatırken ne diyorlardı? Va'budullah.
وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. İbadete çağırıyorlardı. Yani Allah yerde göktedir böyle bir tartışma üzerinden insanları peygamberler, sahabe İslam'a çağırmadılar, davet etmediler. Peki bu bahis uzar. Ama kardeşlerimizin sorusu İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh tevil etti mi etmedi mi? Evvela tevil nedir? Tevili tarif edeyim ama şunu da söyleyeyim. Kardeşim, eğer senin bu kendine Selefi diyen Vahabilerin ifadelerinden etkilenmediysen, aklın karışmadıysa, yani Maturidi, Eşari çizgisinde devam ediyorsan o zaman bu konuşmayı dinleme. Niye? Yani dinleyeceksen yarın bunlar benimle oturur konuşurlar, kafam karışabilir zaviyesinden dinle. Yani kafası karışık olmayanlar için bu konuşmayı serdetmiyorum. Ya eğer birinin kafası karıştıysa onun için söylüyorum. Yani sen asıl menhecinden ayrılma. Dışarıya İslam'ı anla. Önce yaşa, sonra dışarıya bu dini anlat. Peki tevil nedir kardeşlerim? Kelimeyi zahir anlamının dışına taşıyorsun. Zahirde bir anlamı var. Yani yed dediğin el. Nedir? İşte kemik, et, kan, damar, deri vesaire. Ondan oluşuyor. Ama siz bunu bilinen herkesin vakıf olduğu anlamın dışına taşıyorsun. Muhtemel anlamlar var. Onlardan birine hamlediyorsun. Bu şekilde anlaşılabilir diyorsun. Tevil ediyoruz. Yani elden ne anlaşılır? İşte kudret anlaşılır, kuvvet anlaşılır diyorsunuz. Peki Selef-i Salih'in müteşabih ayetlerle alakalı, yani Allah Teala'nın işte yedullah eli veya vasna'il fulke bi a'yunina, Cenab-ı Hakk'a isnat edilen o gözlerle alakalı ayun, ne yaptılar? Tefviz ettiler. Dediler ki biz Allah'a Azze ve Celle manayı hamlediyoruz, inanıyoruz buna. Bir grup da yedullahi leyset cariha dedi. Yani Allah'ın eli ama bu bildiğiniz manada bir uzuv aza değil dediler. Veya benzer manaları verdiler. Kimisi tafsili tevil yaptı, kimi de icmali tevil yaptı.
Selefi Salihin daha çok tefviz yaptı ama tevil edenler var. وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِاَيْدٍ. İmam Kurtubi naklediyor. Selefilerin de itibar ettiği bir tefsir. Ne diyor? İbn Abbas bunu Allah Teala'nın kudreti olarak tefsir etti diyor. وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِاَيْدٍ. Kurtubi'de var, diğer eserlerde var. Sahabi da İbn Abbas radıyallahu anh. Allahümme allimu tevilel Kur'an. Efendimiz ona böyle dua ediyor. Şimdi bu tevil ediyor. Hem de kudret olarak tevil ediyor. Yani tafsili tevil ediyor. İcmali tevil değil. Efendimizin duası müstecap değil mi? Sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme allimu tevilel Kur'an. Sahabe ona soruyordu. İbn Abbas'a radıyallahu anh. O tevil ediyor işte. Peki ama daha çok sa- sahabe tefviz etmiş. Tabiinden tefviz edenler var. Ama tevil edenler de var. İmam-ı Azam tevil etti mi yoksa tefviz mi etti? Tevili İmam-ı Azam karşı mıydı? Bu adamlar alıyorlar Fıkhül Ekber'de. İnşallah bu kardeşinizin Fıkhül Ekber şerhi çıkacak. Dua edin. Yani son okumaları yapıyoruz. Başka dersler var tabii. Yani vakit her zaman ona ayıramıyoruz. Efendim وَلَا yukalu İmam-ı Azam şu ibaresinden hareketle diyorlar ki İmam-ı Azam tevile karşıydı. Peki ne diyor İmam-ı Azam? وَلَا يُقَالُ اِنَّ يَدَهُ قُدْرَتُهُ اَوْ نِعْمَتُهُ. Yani Allah Teala'nın eli onun kudreti, nimeti denmez. لِأَنَّ ف۪يهِ اِبْطَالَ الصِّفَةِ. Peki bunu nasıl talil ediyor? Yani niçin denmez? Talili nedir? لِأَنَّ ف۪يهِ اِبْطَالَ الصِّفَةِ. Çünkü burada sıfatın iptali var. Peki devam ediyor. وَهُوَ kavlu ehlil kaderi vel i'tizal. Çünkü bu yani o mekulul kavl ve la yukalu dedi ya inne yedehu kudratu ev ni'metu. Bu nedir? İşte bu kavlu ehlil kaderi vel i'tizal. Mutezile'nin ifadesidir. Yani İmam-ı Azam'ın reddettiği esasında nedir? Mutezile'nin tevilidir. Peki Mutezile ne diyor? Sıfatı iptal ederek. Yani yedullahi bila keyfi. Allah'ın eli bunu iptal ediyor. Nasıl iptal ediyor? Diyor ki bu inne yedehu kudratuhu ev ni'metuhu. Allah'ın kudreti ya da nimetidir. Yani kesinlikle manası budur şeklinde onu tevil ediyor.
İmam-ı Azam da eğer kesin anlam budur derse o zaman yedullahi bila keyfin o sıfatı iptal etmiş olursun. Yani İmam-ı Azam Hazretleri esasında tevile karşı değil, ya neye karşı? Yedullah kelimesinin Mutezile'nin yaptığı gibi kudret ya da nimet şeklinde ama sadece böyle anlaşılmasına karşı. Yani devamında talil ederken diyor ki لِأَنَّ ف۪يهِ اِبْطَالَ sıfe وَهُوَ kavlu ehlil kaderi vel i'tizal. Yani ve huve dediği o makulul kavl la yukalu dedi ya. Onu reddediyor. Yani peki bunu söylerken İmam-ı Azam'ın Fıkhül Ekber'inden başka neyle istidlal eder? İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh El Fıkhül Ekber'de tevil ediyor. Şimdi burada kurbiyet, e, budiyet mevzunu anlatırken وَلَيْسَ قُرْبُ اللّٰهِ تَعَالَى وَلَا بُعْدُهُ مِنْ طَرِيقِ الْمَسَافَةِ وَقِصَرِهَا وَلَكِنْ عَلَى مَعْنَى الْكَرَامَةِ وَالْهَوَانِ. Yani mesafe olarak Allah'a uzaklık, yakınlık olmaz diyor. Yani Cenab-ı Hakk'a yakın olması keramet ifade eder, uzak olması hevan ifade eder diyor. Efendim yani İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh tevil ediyor, ediyor. Yine yani tevil neydi? Zahir anlamının dışına kelimeyi çıkarmak. Şimdi budiyet ve kurbiyetin zahir anlamı belli, mesafe var. Ama bu mesafe olarak anlaşılmaz. Yani Fıkhül Ekber'de İmam-ı Azam tevil ediyor. Yine وَيَتَكَلَّمُ لَا كَكَلَامِنَا وَيَسْمَعُ لَا كَسَمْعِنَا. Yani Allah konuşuyor ama bizim konuşmamız, kelamımız gibi değil. Yani biz nasıl konuşuyoruz? Dille konuşuyoruz. Yani İmam-ı Azam bunu bildiğimiz anlamın dışına çıkarıyorsa o zaman bu da nedir? Tevildir. Hatta kendi diyor ki ve nahnu netekellemu bil alati vel huruf vallahu teala yetekellemu bila alatin ve la hurufin diyerek o kelam dediğinizde, tekellüm dediğinizde herkesin anladığı zahir bir mana var. İmam-ı Azam bunun dışına çıkıyor. O zaman bu da tevildir. İmam-ı Azam tevil ediyor. O zaman Ebu Hanife Hazretleri'ni reddettiği tevil hangisidir? Mutezile'nin tevilidir. O diyor kesinlikle böyle anlayacağız. İmam-ı Azam Hazretleri de eğer siz inne yedehu kudretuhu ev ni'metuhu diye anlarsanız bu durumda sıfatı iptal edersiniz. Bu Mutezile'nin tevilidir. Yani şimdi e, siz bir şeye karşı çıkıyorsunuz ama onu hangi durumda, bağlamda söylediğiniz, muhataplar bunu bilmiyorsa E, onları aldatmış olursunuz. İmam-ı Azam zamanında, devrinde Mutezile tevil ediyor. Vucuhu yevme izin nazira ila rabbiha nazira. Yani o nazara ila, nazara ila kardeşlerim, Rü'yetullah'ın delilidir. Ama Mutezile Rü'yetullah'ı reddettiğinden dolayı bu ilayı febi eyyi alâi rabbikümâ tükezziban, oradaki âlâ kelimesinin müfredi olarak alıyor ve Allah'ın nimetine bekleme hali olarak tevil ediyor. Şimdi İmam-ı Azam'ın karşı çıktığı Mutezile'nin bu fasit tevilleridir. Burada da fasit bir tevili var ve bu tevili yaparken inne yedehu kudratuhu ev ni'metuhu diyerek sıfatı iptal ediyor. Ona karşı çıkıyor. Yoksa kendi tevili yapıyor. Fakat bir tarafı alıyorlar, bir tarafı reddediyorlar. İmam-ı Azam şöyle dedi, böyle dedi diye ona iftira atıyorlar kardeşlerim. Yani biz şimdi sıfatı iptal edemeyiz tabii. Ama burada İmam-ı Azam Hazretleri şuna dikkat ediyor. Belki şuna dikkat çekiyor. Evet, yet kudret anlamı olur, nimet anlamı olur. Ama bir de bunun sıfat olarak yedi almamız lazım. Siz bu şekilde sadece kudrete hasrederseniz, nimet hasrederseniz, Kur'an-ı Kerim'de yed kelimesi Allah Teala için kullanıldığı diğer yerlerde o zaman ayetleri anlayamaz, tefsir edemez, tarif edersiniz. E Cenab-ı Hak مَا مَنَعَكَ en tescude lima halaktu biyedeyye. Şeytan Adem Aleyhisselam'a secde etmiyor. Cenab-ı Hak da مَا مَنَعَكَ en tescude lima halaktu biyedeyye. Şimdi burada siz eli Cenab-ı Hakk'ın kudreti olarak tevil edemezsiniz. Niye edemezsiniz? Eğer böyle tevil ederseniz Allah Teala Hazreti Adem'in aleyhisselam üstünlüğünü anlatıyor. Peki ona işaret buyurmak için bizzat yarattığına dikkat çekiyor. Eğer siz buna kudret derseniz o zaman e, Cenab-ı Hak bütün varlıkları kudretiyle yarattı. Yani Adem Aleyhisselam için orada yedi zikretmesinin Hususiyeti kayboluyor. Meziyet kayboluyor. Kur'an-ı Hakîm'i çok iyi bilen İmam-ı Azam yed kelimesinin tamamına bakıyor. Eğer siz bunu alır da efendim her yerde kudrete hamlederseniz, nimete hamlederseniz, her durum ve şartta yed kelimesi Allah için geçtiğinde bu şekilde anlaşılacak derseniz o zaman bu ayeti anlayamazsınız işte. Yani böyle de mana var, bu da var diyor. Yani burada kinayeyi anlamak lazım. Mecazla kinayenin farkı nedir? Mecaz aldığınız zaman mecaz olarak siz sadece mecazı al- alırsınız. İzâ teazzeretil hakika yusaru ilel mecaz. Yani ben ağacı yedim, bu ağacı yedim dediğinizde e, zorunlu olarak mecaza gidiyorsunuz. Gösterdiğiniz nedir? Kiraz ağacı. Kiraz ağacı meyvelerini yedim. Yani hem kirazın meyvasını yedim hem de ağacın odununu yedim. İkisi bir arada anlaşılır mı? Anlaşılmaz. Peki kinaye lafzun utlika ve uride bihi lazım ma'nahu ma'a iradeti zâlikel ma'na. Yani siz diyorsunuz ki fulanun kesirur ramat, falanın işte külü boldur. Bununla gerçekte bu adamın evinde çok kül var. Bu da anlaşılabilir. Ama kinaye yoluyla ne diyorsunuz? Cömert bir adamdır bu. Eskiden büyük kazanlar olur. Cömert, zengin adamlar büyük kazanlarla yemek yaparlar. Altında kütükleri koyarlar. Her gün o kütükler yanar, yemekler pişer. Yani kesir ramad dediğinizde çok cömert adamdır, bu anlaşılıyor. Yedullah kelimesi evet sıfat olarak da anlaşılabilir. Ama buradan neyi de anlayabiliriz? Kudret de anlaşılabilir. Fakat Mutezile bunu sadece kudrete, nimete hasrediyor. Her durumda bu anlaşılmalı diyor. İşte İmam-ı Azam bunu reddediyor kardeşlerim. Yoksa tevil ediyor İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh. Fıkhul Ekber'deki mutalası budur. Bu şekilde anlaşılmalı. Ez cümle kardeşi, sokaklarımızın İslam'dan uzaklaştığı, Gazze'nin, Doğu Türkistan'ın kan ağladığı böyle bir vasatta bu milletin akidesi sarsılmasın diye bu mevzuyu anlatmak zorunda kaldık. Bununla alakalı sorular geliyor. Onun için cevap verdik. Allah Teala hepimizi sırat-ı mustakimde daim eylesin. Bizi de o yolda daim eylesin. Allah Teala selefi olduğunu söyleyen ama İmam-ı Azam gibi büyük imamlara iftira edenleri de ıslah eylesin. Estağfirullah ve etûbü ileyh.